Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle yine yargı dağıtmak amaçlı e, Rozhok yakını geçtiği için arkadaşlar Rozhok'a atlamak istiyorum. Ve burada One Man Squad'ız tabii ki de, evet. Şöyle bir iniş yapalım. Ee, bakayım, güzel güzel gelen var. Nereye geliyorsunuz? Oo kardeşim beni temizlemeye çalışıyorlar arkadaşlar şu an. Canıma kastediliyor ama öyle bir şey yok.
Abi acelem var.
Bir dakika. Bir dakika. Kardeşim bak.
Süper kahraman inişi.
Elimde tabanca varken çok tehlikeliyimdir. Şu güdümlüğü bir... Yok. Adamlar direkt seni vuralım gidelim diyorlar. Ama tabanca yekini tabi tanıyacaklar. Hadi kardeşim. Hop.
Tam kafadan.
Oy, headshot mı yedin? Ah be. Ah be kardeşim. Bak elimde tabanca varken John Wick gibiyim. Bana bulaşılmaması lazım ama tabi bilmiyorlar, onların da hatası değil. Öğrenecekler. Sorun yok. Şöyle bir sağ alttan bir ses aldım ama aynen. Kardeşim ateş ettin, hayatını kaybettin, hemen geleceğim ama bana bir şeyler lazım. Bekle bir. Oy, M dört mü? What wasn't? Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar normalde ilk M dört bulanım ama Pochinki'de oluyor bu durum. Ee, ama burada da gecikmedi ya. Sorun yok. Neredesiniz? Aha. Aha ses geldi. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Selamünaleyküm.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Oy, ne yaptın?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Allah. Canım az. O ne yaptı ya? V S S mi? Yuh. Ay hiç basmayayım. Sende var mı güzel bir şeyler? Şöyle alıp kaçayım. Alıp kaçayım. Hadi vurmayın. Tamam, çok güzel. Şu aşağıda birisi vardı ya. Beni vurmazsa sorun yok. Ay ne yaptı ya? Arkadaşlar çok hızlı gitmedi mi benim canım o? Yani yeleğe vurmuş herhalde, bilmiyorum. Belki de değişti. Aa geldi. Ya da dur susturucu alayım. Şöyle. Tamamdır. Evet buyurun. Ha bot yok. Bot çıkmış, sorun yok.
Two hours later.
Evet döndük dolaştık yine aynı mekanlara geldik ya. Tek farkı red zone yok şu an. Arkadaşlar bomboş her yer. Kimse yok. İnsan yok ya. Hadi kardeşim. Bir ses, bir ses hemen. Ama burada bir yargı dağıtılmış ha. Ne oluyor? O araç.
Ay canın yok, canın yok. Yapma be. Geliyorum. Geliyorum. Adamlar topuk yapıyor şu an. Evet. Tam var ya bak ateş ettim, herkes ateş etmeye başladı ha. Nereye gitti acaba ya? Var yakalarsam çok güzel kilim var orada. En az iki he. En az iki. Aa durmuşlar. Kardeşim yanlış yerde durdunuz he. Geliyorum. Evet. Ah be şimdi buranın fight'ı var ya, bir saat sürer. Ayak izi var ama kim bilir nerede. Evet bir görüntü alabilir miyim? Neredesiniz? Arkadaşlar galiba ikisi de çatıda, kimse ateş etmiyor. İkisi de çatıda. Şöyle bir şu kardeşimizle bir tanışır mısınız? Kendisi güdümlü reis. Hadi eyvallah. Hop! Neredesiniz? Oh!
Yat aşağı.
Ay canım yok. Sağda. Hayır gelme. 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 Oo. Bir şey değil mi? Güdümlü reis yardım etti. Bu adam nasıl düştü? Bir tane headshot attım diye de body galiba. Ay. Yine böyle yangınlarda ben. Bu ne ya? Var ya bitiriyordum kendimi orada ha. Şimdi size dönelim. Ne oluyor burada? Öyle bir şey var. Galiba bir baygın çaldım. Neredesin? Kardeşim uzaktan şöyle seni alsam. Olur mu? Adam taşta. Hmm. Aha. Ne oluyor? Hayır. Arkadaşlar lazerle bu kadar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şu arkadaşa bakayım ben bir. Bir imza bırakmam lazım kardeşim. Bir konum bırakacağım, ondan sonra geleceğim. Aha. Bekle. Oo çok güzel. Tamam, istediğim buydu. Geliyorum. Ee, ya ben şu taşta hala adam olabileceğini düşünüyorum da. O nasıl oradan oraya hızlı gitmiş olabilir ki? İki kişi de olabilirler, bilemiyorum. Aa, beni fark etmedi galiba. Kardeşim.
Ya bak kendini deli yaptı ha. <laughs> Ah be. Çok güzel. Bak burası boşmuş. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Temizmiş arkadaşlar. Evet. Gezmeye devam. Yani altı x kullanmamı istiyorsunuz aslında. O yüzden e, bir kullanabilirim. Şunu at bakayım ya. Gel bakayım sen. Güzel. üç x'in arkadaşlar e, fark ettiyseniz ekranda daha fazla yer görmenizi sağlıyor üç x scope'u. altıda öyle değil ya. Biraz daha kapatıyor ekranı. O yüzden üç x e, bu ara daha fazla kullanıyorum. Oo güzel. Bir drop sahibi olabiliriz. Köprü boş zaten. Şu anlık bir sıkıntı yok. Şu drop'a çöksek şimdilik iyi olur. Yeleğim kötü ya. Yeleğim kötü. Birisi daha böyle zıplayıp bir S atarsa bana <laughs> bu maç yıkılırım. Yelek çok kötü çünkü. Evet, temiz miyiz? Her yer temiz mi? Çok güzel. Çok güzel. Aslında bir köprü pususu atmadık mı arkadaşlar? Belki bu kısma doğru gelirler. Çünkü aradıkça bulamamaya başladım yani. <laughs> Aramasam adam çıkıyor. Bakayım. Oo güzel. Güzel, gel bakalım. Bir A V M'ni alırız ya kardeşim. A V M, M G, e, Groza. Bak bu üçü dışında bana bir şey vermiyorsun. Tamam mı? A U G sakın. Sakın A U G verme. Çok sinirlenirim. Gelen yok. Güzel. Hadi. Oy bir kastı. Bir kastı. Oha M G. Oy. Arkadaşlar e, alan dışında bir şeyde kalmazsak, bir şanssızlığa uğramazsak bu maçı win'e götürür. Bak bu silah win silahı arkadaşlar. Bunun ismini win silahı yapıyorum. Buna bir de desen gelse var ya efsane olur ya. Bir de bunu artık yerde bulalım mesela. Evde bulalım.
Tabii efendim.
Ya da özel bir yere koyulsun. Herkes bunu almak için birbirini öldürsün. <laughs> Değer. Buna değer bence. Arkadaşlar bir kasıyor ama anlamadım ha. Şu an gelen giden yok. Kardeşim bir kafa atın ya. Şu drop'a bir kafa yok mu eskisi gibi ya? Kimsenin umurunda değil ha drop. Baksana buradan gelen yok. O zaman bir köprü pusumuz mu var? Ne diyorsun? Köprü pususu severiz. Severiz, güzel. Geliyorum o zaman. Evet. Temiz gibi. Temiz gibi bir şey gözükmüyor ama. Aha! Adam sola geçti. Vay! Kardeşim. Bir dakika. Altta. Ay buradan ayaklarım gözüküyor. Hayır. Ayaklarım gözüküyor, olmaz. Arkadaşlar. Adam nasıl bir yere çöktü acaba ya? Demek bana pusu atacaktın ha kardeşim. Geç kaldın değil mi? Baktın geliyor, neyse atlayayım. Şuraya bir sis atayım da. Arkadaşlar ayaklarım gözüküyor. Ee, dayak yiyebilirim.
Evet. Neredesin? Allah Allah. Aa. Bir dakika, suda yüzüyor. Suda yüzüyor. Sesi geliyor. Ah bir de görebilsem seni. Ah bir dakika. Ha kardeşim ne güzel geziyorsun sen öyle ya. Ha sen arkadaşısın değil mi? Sen de mi pusu atacaksın? Sıra sende mi? O yapamadı çünkü değil mi? Ah be.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ne güzeldir ya. Sen ondan ineceksin de ateş edeceksin de kardeş M G affetmez. M G beklemez. Tamam güzel. Ya şunu nasıl bulacağım ya? Bak yüzüyor bir yerlerde. Aha. Bekle. Şöyle bir güdümlümüz var kardeşim. Kardeşime göndereyim bir güdümlü. Ah be, sağa atsam ölmüştü ha. Ya bak kardeşim. Ah bir dakika, ses var. Aha.
Surprise.
Seni alayım ben. Hemen alayım. Arkadaşlar birileri daha bir pusu atıyor olabilir.
Two hours later.
Arkadaşlar adam topuk. Adam banko topuk ya. Biz bittik. Şimdi tekrardan bize pusu atacak bu. <laughs> Kendini gösterecek mi bize acaba? Yok adam yok. Arkadaşlar. Adam yok vallahi. Kesin bir yerden çıkacak bu he. Kaç. Kaç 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 kaç. Buradan ilerleyelim hemen.
Two thousand years later.
Hain insanlar neredesiniz? Neredesiniz hain insanlar? Sizleri bulmam lazım. Hadi bakayım. Aha. Hop hop hop. Bir dakika. Bir dakika öyle bir şey yok. Aa burada da ses var. Ay lan hayır ya. Oo. Bu kesin takım arkadaşları. Allah. Hayır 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 hayır. Patlama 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 patlama. Oy cana bak. Cana bak. Var ya hem araç hem ben. İkimiz dayak yedik resmen. Kaç. Kaç. Ya kardeş sabahtan beri yoksunuz ortalıkta. Ulan birden tarıyorsunuz ya. Kask yelek hiçbir şey kalmadı ya. Bas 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 fulle. Oo rushlıyorsunuz. Alan dışıyım bu arada. Arkadaşlar evet sıkıntıdayız. Büyük sıkıntıdayız. Ee, Ha, geliyor musun? Bence gelme. Bak alan dışısın. Ya biliyorlar var ya bak oyunda olduğumu biliyorlar. Araçtan da tanıyorlar büyük ihtimal. <laughs> Bırakmayacaklar peşimi bakın. Alan dışındayız. Şuranın üstüne bir çıksam ne dayak atarım ha. Hadi. Yapabiliriz be. Hadi be. Yok. Yok, tutulması çok zor zaten. Belli bir süre harcamam lazım da burada. Oo, kalkan falan. Kardeşim sen gözü karartmışsın anlaşılan. Bekle. Ben ilkin bir şurayı sisleyeyim. Oo, bomba diyorsun. Tamam bekle. Bekle. Bizde de var. Hem de güdümlü. Güdümlü bu. Aa şuna bak. Kardeş alan dışını rushlıyorsun ha.
Nope.
Haberin var mı? Neyse bir tane kit dönelim. Vallahi alanın dışında öleceğiz ha. Ne diyorum? Bekle. Bekleyin. Şuradan bir sağ sağlayayım çıkayım. Şuradan bir alana gireyim ben.
İkinizi de vuracağım.
Bak neler edeceğim size. Hayır. Lan tekere bak. Teker bu anı mı bekliyordun?
Evet abi.
Direkt niye patladın sen? <laughs> Ya birinin atış etmesini mi bekliyordun sen? Duramam ha. Diğer alana kadar gitmem lazım. Bunlar bırakmaz beni. Hayatta bırakmaz ya. Evet şurada bir araç var. Oraya doğru bir yanaşalım ya. Hadi bakayım. Güzel. Güzel yerdeyiz. Okey. Oh! Ay hayır ya. Hayır hayır hayır. hayır. Bekle canımı basıyorum. Gelin. Gelin bakayım. Çok güzel. Hop. Seni şöyle ben bir alayım ben. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Double kill.
Tamam. O da baygın. Biri daha sıkıyor. Oo. Ah be. Bekle kardeşim. Şöyle bir sis atayım ben sana. Şurada bir kalkan. Şarjörü yenileyim. Aa gördüm onu da. Aa yedi. Bir de şöyle baksam. Oo yiyor aslında da. Bak. Bomba he. Bu bana yapılır mı? Göster kendini bakayım. Yok göstermiyor. M G istiyor arkadaşlar. Anlaşılan M G istiyor adam. Tamam. Hallederiz ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Gel bakayım. Hop.
Ay adam çok yanlış yerden çıktı. Bir de yemyeşil, bir de sislerin içinden çıkıyor ya. Topa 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 topa. Heh. Tamam güzel. Aa bu arada bir bir v bir kalmışım. Beni alan dışı rushlayanlar kaldı. Hadi bakayım. Kardeşim senin için hiç iyi bir son olmayacak. Bunu söyleyeyim şimdiden. Bekle bak elli tane güdümlü. <laughs> Ben bir yerime geçeyim de. Şimdi bak bir yerden gelir. En son sesi verdiğim yere bir ışınlanabilir. Alana doğru bir aslında ilerleyebilirim de sisi atayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi arkadan gelir. Aha!
Ben bunlardan değilim abi.
Kardeşim. Aynen gel gel. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Adamlar alan dışını rushlıyor yani. Öyle bir şey yok. <laughs> Neyse. Şimdi zıplayıp bir, ben de silah indirsem belki vururdu. Değil mi? Sizce vurur muydu? Cevap verin arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Neyse. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Az kill çıktı çünkü ya dehşet aradım ya. Arkadaşlar her yeri aradım, taradım, yok insan yok. Ee, M G'nin gücü. Böyle bitirdik bu maçı da. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Takip etmediyseniz de takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.